Şimdi Dinçer Gökçe bizimle birlikte. O zaman biz de ona soralım.
Evet.
Dinçer Bey, siz de adliyeden koşa koşa geldiniz yetişmek için.
Bir hayli tam da Saadettin Bey'in sürecini takip etmek üzere ben adliyedeydim.
Evet. Evet.
Akabinde bu olayla alakalı bilgilere ulaştım.
Evet. Ne oldu da 14 yıl sonra bu gözaltılar yaşandı?
Şimdi bu konuyla alakalı Fenerbahçe'nin bir şikayeti vardı. Fenerbahçe
Ne zaman vardı? Ta 2 yıl önce.
2 yıl önce, tabii bu yani bu bahsettiğimiz soruşturma 14 yıl öncesindeki 3 Temmuz 2011'de başlatılan şike soruşturması olarak başlatılan, daha sonra kovuşturmaya dönen, çok sayıda kişinin, işte Aziz Yıldırım dahil birçok Fenerbahçe yöneticisinin tutuklu kaldığı bir süreçten bahsediyoruz. Fenerbahçe ki bu dosyada halihazırda bu sabah yapılan operasyondaki, yani yürütülen soruşturmada şikayetçi konumda olan, müşteki konumda olan isimlerden biri de Fenerbahçe'nin bir önceki başkanı Ali Koç. Ali Koç bu dosyada şikayetçi konumda şu anda yürüyen soruşturmada. Fenerbahçe şöyle bir değerlendirmede idi. Zaman zaman da bunu dile de getiriyorlardı. Bize yönelik 2011'de yürütülen bu soruşturma bir kumpas soruşturmasıydı. Ve buna ilişkin savcılığa bir suçlular oldu. Tabii şu 11 yıl, yani 14 yıl aradan geçmesi, yani bu kadar zaman beklemesi gerekiyor muydu? O bir soru işareti. Doğrusu o noktada bir zamanlama noktası bir problem söz konusu. Ancak savcılık günün sonunda önüne gelen soruşturmayı örtbas da etmemiş anladığımız kadarıyla. Yıllar sonra da olsa. Bakılmış, burada bir takım verilere ulaşmış ve bugünkü soruşturmanın da başlangıcında onların yer aldığı ifade ediliyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Şube Koordinesinde yürütülen bir süreçten bahsediliyor. Ve bugün az önce işte 4 isim alındı. Ben isimleri tekrar ifade edeyim. Lütfü Arıboğan dönemin, yani o soruşturmanın yürüdüğü dönemde TFF'nin başkan vekiliydi. İlhan Helvacı TFF'nin hukuk baş müşaviriydi. İlhan Bey aynı zamanda hukuk profesörü ve avukat. Ebru Köksal avukat ve dönemin TFF Genel Sekreteriydi. Ahmet Gülüm de o dönem TFF'de yöneticiydi. Şimdi yürütülen soruşturmada bir takım soruşturmaya delil olabilecek emarelere ulaşıldığı ifade ediliyor.
Yeni mi bu gelişme?
Yeni bu. O şu. <clears throat> Zaten bu soruşturma ne? İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı açıklamada da aslında Fenerbahçe'nin bir sürede dillendirdiği iddiaları teyit eden bir şey. Başsavcı şunu diyor. Diyor ki 2011'de bir soruşturma yürütüldü. İşte Aziz Yıldırım ve bir dizi kişi hedefe konuldu. O dönem işte FETÖ'den alınan, tutuklanan bir emniyet mensupları ve yargı mensuplarının yürüttüğü bir soruşturma ve kovuşturma sürecinde bir dizi usulsüzlüğün yapıldığını tespit ettik diyor ve böyle bir açıklama yaptı. Şimdi ulaşılan bilgilerden biri, başkaca veri var mı onu bilmiyoruz ama an itibariyle hani ifade edeyim. TFF Başkan Vekili Lütfü Arıboğan'ın FETÖ'den tutuklanan gazeteci Mehmet Baransu'ya gönderdiği bir e-posta, bir maile ulaşılmış. O mail 12 Temmuz tarihi, yani içeriğini bilmiyoruz.
İçeriğini biliyor muyuz?
Yani bir şöyle emniyet, gözaltına alınan liste, emniyetteki gözaltına soruşturmaya dahil olan kişilerin listesi şeklinde konu kısmında açıklama yazmış. Ama bir PDF var. PDF'in içinde muhtemelen isimlerin olduğunu değerlendiriyoruz.
Savcılık biliyor içeriği herhalde.
Savcılık biliyor tabii tabii. O maile halihazırda diyelim Lütfi Arıboğan'dan Mehmet Baransu'ya gönderilen bir mail var.
Tamam.
O mailin de içeriğine ulaşıldı. Tarihi de dolayısıyla ulaşılmış durumda. Dolayısıyla savcı şu kanaatte diyor ki <clears throat> evet, o dönem yalnızca yargı, yani kolluk ya da yargı bu süreci yürütmedi. Hani medyadan da bazı isimler o dönemi, o haberleri çok sıklıkla, hatta tepkilere de neden olmuşlardı bundan ötürü. Bunlardan biri de bilindiği gibi daha çok Mehmet Baransu'ydu.
Evet.
Haberler sıklıkla ondan gündeme.
Bavullarıyla biliyoruz kendisini.
Evet, Ergenekon sürecinde, Balyoz sürecinde özür dilerim daha çok. <clears throat> Akabinde böyle bir mail var. Yani diyor ki şöyle, siz yani
Mail ne zaman gönderilmiş? Hangi yıl gönderilmiş? 2011 mi?
11'de.
Peki.
Hayır, yani 3 Temmuz'da operasyon oluyor, 12 Temmuz'da göndermiş mesela. Yani tam o işin sıcak olduğu dönem.
Evet.
Bir diğer ki gözaltına alınan bir isim Ahmet Gülüm. Ahmet Gülüm Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Başkanı halihazırda. Ahmet Gülüm de bu 4 Ağustos'ta 4 Ağustos 2011'de onun Ahmet Gülüm'ün Lütfi Arıboğan'a gönderdiği bir maile de ulaşılmış. Onun da içeriğini biliyor ama biz onu bilmiyoruz ama şöyle mailde şöyle şunu biliyoruz ama. Ahmet Gülüm Lütfi Arıboğan'a Aziz Yıldırım'ın ifadesini göndermiş. İfadeyi gönderirken içeriğini, yani ifadeyi tabii daha sonra Aziz Yıldırım ifadesini biliyoruz. Dolayısıyla onda bir şey yok, bir gizli durum yok fazla ama maili gönderirken şöyle bir açıklama eşliğinde göndermiş. Diyor ki, demiş ki çok yazık, mide bulandırıcı ve üzücü. Yani şunu demeye getirmiş. Aziz Yıldırım böyle bir ifade vermiş ama bu ifadesi hani rahatsız edici tarzında bir ifade. Bu da yani Ahmet Gülüm'e yönelik atfedilen suçlama soruşturmanın gizliliğini ihlal meselesi oluşturuyor. Ama diğer kişilerle alakalı bu bir FETÖ, özetle bu
Baransu ile ilişkiniz ne?
bir FETÖ kumpasıydı diyor.
Bu soru sorulacak.
Siz de bu işin parçası olmuşsunuz. Yani suçlama böyle. Ama halihazırda tabii başkaca bu kişilerin de elbette ki kendilerini savunacaklardır.
Peki.
Onların da masumiyet karinesi söz konusu.
Tabii.
Ama halihazırda tam yani Saadettin Saran'ın ikinci kez gözaltına alındığı ve adliyeye getirileceği gün bu soruşturmanın düğmesine basılması ve bugün bu kişilerin gözaltına alınması ve adliyeye getirilmesi dikkate değer bir mesele.
Evet. Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. Şu sorunun cevabını almıştık.
Ben çok teşekkür ederim.
Neden 14 yıl sonra? Diyorsunuz ki bazı maillere ulaşıldı.
Evet.
İçeriğini biz bilmiyoruz. O içerikte ne olduğu herhalde soruşturmanın gidişatı açısından da belirleyici olacaktır.
Ama çok daha fazla bilgi.
Zamanlamada manidar. Çok teşekkür ediyorum. Bir taraftan böyle acele de ettirdim sanki biraz ama...
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar. Yok, sorun değil. Çok teşekkür ederim.